Suya olan ihtiyaç, insanlık tarihi boyunca, her zaman için, hayati önem taşıyan bir konu olmuştur. Bilhassa İslam ülkelerinde, suya olan ihtiyaç, başka dinlere mensup olan ülkelere göre, her zaman, biraz daha fazla oranda görülmüştür. Osmanlı İmparatorluğu zamanında da, nüfusun kalabalık olduğu yerlerde, halkın içme ve kullanım suyu ihtiyacını, muntazam olarak karşılamaya, büyük önem verilmiştir. Suya ulaşım konusunda, sorun yaşandıkça, Müslüman tebaa açısından, dini vecibelerin ve ibadetlerin yerine getirilmesi de aksayacağı için, suyun temini ve nakliyatı meselelerine, dini açıdan da büyük önem verilmiş ve bu mesele, kutsal bir vazife olarak addedilmiştir. En basitinden, Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak hükümdarlarından biri olan, Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinden sonra, şehre su getiren su yollarının tamiri işini ele alıp, su sıkıntısının giderilmesi için, özel bir ekip kurdu. Bu ekibe, kapsamlı şekilde, araştırmalar yaptırttı. 15. yüzyılın ortalarında, İstanbul'un su durumu, hiç de parlak değildi. Bu yüzden, Roma ve Bizans devirlerinden kalan, yıkılmış su kemerleri ve kaybolmuş su yolları bulunup, özenle tamir edildi. Şehre su getirilerek, saraylara, hamamlara ve mahallelere dağıtıldı. Fatih ve Turunçlu adlı su kanalları, onarıldı ve şehrin su dağıtım ağına dahil edildi. Yine, Fatih Sultan Mehmet döneminde, İstanbul'un kuzeybatısında, Avasköy ve Davutpaşa'nın bulunduğu bölgedeki, zengin su kaynaklarından da, şehre su getirilmeye başlandı. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinden sonra, şehrin cazibesini arttırmak için, ülkenin farklı yerlerinde yaşayan insanları, İstanbul'a göç ettirdi. Nüfusun çoğalması, doğal olarak, suya olan ihtiyacı arttırdı. Bu yüzden, şehirde su sıkıntısı, meydana geldi. Ünlü tarihçi, Tursun Bey, Tarihi Ebu'l-Fetih isimli eserinde, Fatih Sultan Mehmet devrinde, nüfusun artması ile birlikte, artan su ihtiyacını gidermek için, yapılan çalışmaları, şu şekilde anlatmaktadır. Çeşitli yiyecekler, hem deniz, hem de karayolu üzerinden, İstanbul'a, devamlı olarak getiriliyordu. Ancak, su sorunu meselesi, ayrı bir önem arz ediyordu. Fatih Sultan Mehmet, su sıkıntısının giderilmesi için, araştırma yapılmasını emretti. Meğerse, İstanbul'un en ihtişamlı dönemlerinde, şehrin su ihtiyacı, 6-7 günlük yoldan, su getirilerek karşılanırmış. Eskiden yapılmış olan, öyle su yolları bulundu ki, o devirdeki eski insanlar, bu suyu, dağların ciğerlerini delerek getirmişler. Zemine, derelerden ve akarsulardan, özel taklar ve kemerler vasıtası ile, bir nehir akıtmışlar. Ama bu eserler, zamanla, kullanılamaz hale gelmiş. Fatih Sultan Mehmet, bunların imarı için, alanında uzman olan mühendis, mimar ve ustalar getirtip, göçmüş takları ve kaybolmuş su yollarını, tamir ettirerek yeniletti. Bu arada, yol üzerinde, nice su kaynakları bulunup, ana şebekeye, ilave edildi. Ardından, bir nehir gibi, bütün yaylak suyu, şehre akıtıldı. İnşa edilen ve onarılan, dağıtım ağları ve kanallar sayesinde, uzaklardan getirilen su, saraya, hamamlara ve mahallelere, taksim edildi.
Tursun Bey'in, Fatih devrindeki, su sorunu ve geliştirilen çözüm yolları ile alakalı tespitleri, bu yönde. Öte yandan, Fatih Sultan Mehmet devrinden sonra da, şehre, düzenli olarak, temiz su getirilmesine, büyük önem verildi. İkinci. Beyazıt ve Yavuz Sultan Selim zamanlarında, Halkalı su yollarına, çeşitli ilaveler yapıldı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde, İstanbul nüfusunun hızla artması, beraberinde, büyük bir su sıkıntısını da getirdi. Önceki dönemlerden kalan, su kanalları ve sarnıçlar, şehrin su ihtiyacını, karşılayamaz hale geldi. Üstüne üstlük, 1563 yılında, yaşanan sel felaketinde, bazı su kemerlerinin yıkılması, sıkıntıları bir kat daha artırdı. Şehir içindeki, su kaynaklarının birçoğu da, kullanılamaz hale geldi. Bunun üzerine, şehirde, büyük bir su sıkıntısı, baş gösterdi. Temiz su, kara borsaya düştü. Halk, ancak kendisine yetebilecek kadar suyu, normal fiyatının 3-4 katı kadar para ödeyerek, satın alabildi. Osmanlı Devleti'nde, İslam dinine bağlı olarak, su tesisleri yaptırıp vakfetmek, büyük sevap sayıldığından, su tesisleri, vakıflar tarafından da yapılıp geliştirilmişti. Padişahların, devlet büyükleri ve zenginlerin, çeşmeleri ve sebilleri, şehrin dört bir yanına dağılmıştı. Bir başka uygulama da, mevcut su dağıtım hatlarına, vatandaşların kendi buldukları, su kaynaklarını, katmalarıyla olmuştur. Bu sulara, katma suyu, adı verilmiştir. Katma suyu, genellikle, kendi arazisinde, su kaynağı tespit eden kişinin, sevaba girme amacıyla, bu suyu, tüm halkın müşterek olarak kullanması için, ana su şebekesine eklemesiyle, meydana gelmiş bir kavramdır. Ancak, daha sonradan oluşabilecek, çeşitli sakıncalar baz alınarak, bu suyun, merkezi şebekeye dahil edilmesi, özel izne bağlanmıştır. Bulunan suyun bir kısmı, genel isale hatlarına katılırdı. Geri kalan suyun nasıl kullanılacağına ise, suyun sahibinin karar vermesine, hükmedilmişti. Sahibi, bulduğu su kaynağını, isterse vakıf çeşmeye, isterse de, kendi bağına veya evine, bağlayabilme hakkına sahipti. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan, büyük su tesisleri, son derece gelişmişti. Bu tesislerin büyük bir bölümü, günümüze kadar gelebildi. İstanbul'un su ihtiyacının giderilmesinde, önemli tesislerden biri olan bentlerin, en eskisi olan, Karanlık Bent, Belgrad Ormanı'nda, Kağıthane Deresi'nin kollarından biri üzerine, 1620 yılında yapıldı. Bu gelişmeyi, 1723 yılında yapılan, Büyük Bent ve diğer bentler izledi. 1. Mahmud döneminde, Belgrad Ormanı'ndan, Beyoğlu bölgesine, su getirtildi. 3. Selim, 3. Mustafa ve 2. Mahmud dönemlerinde de, yeni su tesisleri kurulmuştu. 2. Abdülhamit ise, Hamidiye su yolunu yaptırmıştır. Tanzimat devrinden sonra, 19. yüzyılın ortalarından itibaren, İstanbul'da, bazı kısmi imar hareketleri ve modern şehircilik anlayışının ilk belirtileri, ortaya çıktığı zaman, su tesislerinin yetersizliği görülmüştü. Bunun üzerine, İstanbul'a, 40 kilometre uzaklıkta bulunan, Terkos Gölü'nden, su getirilmesi düşünülmüştü. Bu çerçevede, Terkos Su Şirketi kuruldu. 1880'li yıllarda, Terkos Gölü'nde, çeşitli arıtma tesisleri yapılmış ve bu tesisler, şehrin su ihtiyacını karşılamaya başlamıştı.
Cumhuriyet döneminde ise, yabancı sermayeli Terkos Su Şirketi, devlet tarafından satın alındı. Daha sonra, Terkos Su Şirketi, 1933 yılından itibaren, İstanbul Sular İdaresi'ne, bu konuda, imtiyazlar verdi.